Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Gersan Elektrik Ticaret Sanayi AŞ'nin potansiyel temel bakış açısıyla teknik analiz çalışması yapmak istiyorum. Teknik analize geçmeden önce şöyle bir Gersan Elektriğe göz atmak istedim sizlerle beraber. İnşaattan tutun da inşaatta işte yurt dışında Tiflis'te hastane, anahtar teslim hastane yapımı. Tiflis'te yine Golden Tulip Otel, Gürcistan'da otel yapımları var. <clears throat> Bunun yanında elektrik olayında da mesela elektrik panolarından oto şarj istasyonlarına kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösteren bir şirketimiz. Burada mesela tedarikçi olduğumuz firmaları görüyoruz. Birçok yurt içi yurt dışı önemli firmalara tedarikçilik yapıyor. Buradan teknik analize dönecek olursak yine ben buna 2019-2020 pandemi sonrası, öncesi ve sonrası şeklinde bakmak istiyorum. Burada da 2019'un sonundaki rallide, o kısa süren pandemiye kadar süren rallide şeyi de hatırlatayım arkadaşlar. Burada şu rally döneminde, yani 2019'dan bahsediyorum. Yine biz 800'lerden yükselmiştik o zaman 1250'lere falan. Tam rakamları şimdi hatırlayamıyorum. 800'lerden 1200'lere bir rally yaşandı. Sonrasında pandemi oldu ve yeni bir çağ açıldı artık. Bütün ezberlerin bozulduğu yeni bir döneme girdik. Ondan sonra burada baktığımızda mesela buradaki çıkış 800'lerde 900'lerde olduğunda o zaman bu 90 bindi sıfırlar atılmadan önce. Oradanki yükselişten sonra tekrar aynı seviyeye geldiğini görüyoruz mesela şurada. 2019 Mayıs'taki rakama geldiğini, sonrasında da soluksuz bir şekilde pandemi sonrası 2020'deki pandemi sonrası soluksuz yükselişte diğer hisseler gibi 1.70'ten 7.40-7.50'lere kadar bir yükselme söz konusu olmuş. Sonraki süreçte de şurada aslında bir yataylık görüyoruz. Nasıl? Aynı zamanda şurada rakam olarak da karşımıza çıksın. Umarım şu rakamları siz de görebiliyorsunuzdur. Ben de olmazsa bunları okuyarak size yardımcı olayım. 5.14 rakamı karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili teknik resimlerini Twitter'da da paylaşırım. Orada rakamları daha net olarak görebilirsiniz. Biz buna 5.10 diye söyleyelim. Şimdi burada zamansal dip olabilir mi diye bir bakalım. Burada pandemi öncesi, pandemideki Mart'tan en son gördüğü zirveye kadar bir Fibonacci çektiğimizde Fibonacci 618 seviyesinden tepki verdiğini görüyoruz burada. Zaten bunun altına sarktığında da mesela 786'dan tepki vermesi beklenir. Yani altın rakamlar diye geçer bunlar, biliyorsunuz. Burada da aslında şuradaki düşüşte şu 5.14'te 5.14'ün üstünde bayağı bir kaç sefer destek görmesine rağmen en son çıkışında yukarı hareket yapamayıp tekrar aşağı sarktığını görüyoruz. Eğer bunun tekrar üstüne atarsa burayı önümüzdeki dönemde işte bu tip durumlar oluyor. Özellikle de çoğu hissede ben bunları şey olarak görüyorum. Yani mesela bir rally başlangıcı olacaksa onun öncesinde bir şu sarkma olayı oluyor. Zaten bayağıdır yatayda kalmış. O yüzden bunun üstüne geçip geçmeyeceğini zaman içinde gözlemleyeceğiz takip seviyesi olarak. Burayı da aslında bir boyun bölgesi olarak da görebiliriz. Şimdi geçmişine baktıktan sonra güncel durumuna bakalım. Yani olasılıklar. Aslında buradaki çıkışın da eğer şayet burası zamansal dip olursa ilk önce şurada bahsetmiş, daha önce aşamadığı tepeler var mesela. İlk önce Buraları hedefler olarak görürüz. Öyle bir beklentimiz olabilir. Burası da 6.37 civarı. Yani 6.30 civarı bir rakam çıkıyor karşımıza. Burada da en son gördüğü dip seviyesi olarak 4.47'ye baktığımızda buradan buraya hareket etse, yani şurayı hedeflese, buraya geldiğinde de zaten %50'lik bir marj ortaya çıkıyor. Bu şekilde bakalım biz buna. Sonrasında da yani bunları hafızamıza bir not olarak alalım. Tabii ilk önce şunun daha önce destek olarak çalışmış olan seviye 5.22. Bu şimdi altına sarktığımız için karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Dolayısıyla ilk önce aşması gereken seviye 5.20, sonrasındaki 6.37. Biz orta vadede hangi seviyeler karşımıza çıkabilir diye baktığımızda da bu sefer yine en son tepesinden dibine bir Fibonacci çekiyoruz ve karşımıza çıkan rakamlar da bu şekilde oluyor. Burada söylemek istediğim, burada düşün. Şöyle de bir düşen izi var bunun. Bakın burada daha önce bunu mesela bu bahsettiğimiz kaç sefer destek olarak karşımıza çıkan seviyede burada bunu kırmış, yukarıya gitmiş. Sonrasında tekrar bu seviyeye gelmiş. Bu sefer buradaki şuradaki tepeye taşıdığımızda yine bunu kırıp şu seviyeden geri geldiğini görüyoruz. Yine aynı yerden destek görüyor. Çıkıyor yukarıya, buraya biraz üstüne çıktıktan sonra tekrar aşağıya geliyor ve artık bu destekte durmayıp aşağıya sarkıyor. Bakın böyle gördüğümüzde yine buna temas edip son birkaç gündür buna temas edip Üstünde hareket etmeye çalışıyor. Yani buradan bir tepki gelmiş. Şimdi bunu karşımıza düşen iz olarak çıkabilir. Şuradaki bahsetmiş olduğumuz daha önceki dip de şimdi karşımıza direnç olarak çıkacak boyun bölgesi olarak da görebiliriz orayı. Burayı açtığında da zaten burası da dip olmuş oluyor. Burada Fibonacci 618'i hedeflerse 6.90, 7.56 ve zirvesi de 8.41 olarak karşımıza çıkıyor. Buradan hareket ettiğinde de %100'lük bir marj yakalamış oluyoruz bu şekilde. Şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Güzel bir anlatım olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.